Oyun kanalına hoş geldiniz, ben Fırat. Bugün sizlerle e, ikisi bir arada, sade <laughs> orta fark etmez. E, ev vlogu artı e, oyun videoları hakkında konuşacağım. Bu arada e, bir aksilik do- dolayından özür dileriz. Geçen videomuzda iki tane ürünü tattık videomuz vardı. Bir Doritos bir de Canga Dark vardı. Canga Dark'ı denemeyi unutmuşum arkadaşlar. Onun için kusura bakmayın. E, tadı zaten metro metronun tadıyla aynıydı. E, şimdi arkada bir kameraman arkadaşımız var. Onu da son, son dakikalarda çekeceğiz. Şimdi e, kameraman arkadaşım bizi çekecek. Biz şu anda şey yapacağız. E, biz şu anda videoyu çekeceğiz arkadaşlar. E, ben size kısaca neden oyun videosu çekemediğimiz hakkında bilgi vereceğim. E, kameraman arkadaşımız yaklaşabilir misiniz? Gel lan.
Ay.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar sesimiz yoktur. E, bilgisayarda e, bilgisayar sıfırlandı, bilgisayar çekin. Bilgisayar sıfırlandı. E, bu yüzden dolayı da e, sesinin gitti. E, gördüğünüz gibi tıklıyorum şu anda. yüzde yüz diyor ama sesi gelmiyor arkadaşlar. Kulaklık aldım yeni. Kulaklığı çek. Kulaklık aldım yeni. E, bir de şarj aletimiz bozuldu. Onu yaptırdım. Bilgisayarımız sıfırlandı arkadaşlar. O yüzden bütün her şey silindi. Yani oyunlar, videolar. E, zaten en son gördüğünüzde ilk videolarda Fear üçe başladık bölümünü çekecektim. Devamını getirecektim. E, bilgisayar sıfırlandığından dolayı bütün videoları çekemedim. E, şu anda da e, vlog şekilde de var bana kamerayı. Kamerayı bana ver. E, şu anda da gördüğünüz gibi Ankara'ya geldim. Valizlerimiz burada. E, bu bir işte çöp şeyimiz olmadığı, kolumuz olmadığı için bunun bagajına atıyoruz. Akşamları bunu poşete koyup çöp atıyoruz. İşte yattığımız ev burada. E, uzatma kablomuzda bu kablonun bu soket kısmı yeni değişti. O yüzden hiçbir içerik yok. Tabletimizin şeyi bataryası bitti. O yüzden yapılması bir tab- tablet parası. O yüzden biz onu başka bir zaman yaptıracağız. Ve Etimesgut'un, yani kaldığım Ankara'daki evin e, binanın arka kısmını çekiyoruz arkadaşlar. Böyle şu garaj bizim arkadaşlar. Buradan böyle giriliyor. Buradan içeri giriliyor. Evet, adamın elinde demir var. Çok güzel. Evet işte arkadaşlar böyle bir video çekeceğim. E, ikinci olarak da tutabilirsin kamerayı. Beni çek. İkinci olarak da arkadaşlar e, oyun videoları hakkında konuşacağım. E, PlayStation üç almayı düşünüyorum. E, tabii bunu da sizin beğenilerinle alacağım. İkinci olarak da ikinci olarak da arkadaşlar e, televizyon almayı düşünüyoruz. E, bir milyar dört yüz lira. E, bunu da sizin beğenilerinizle almayı düşünüyoruz. E, ben Muş'a döndüğüm zaman bir iki ay sonra televizyon gelecek. Eğer siz videomu, bu videoyu beğenip ve e, abone olursanız bir sürü şey alacak işte. E, puan gelecek bana. O puanları toplayıp da e, büyük bir PlayStation üç almayı düşünüyorum. Onun için de Spin Tires videoları, e, Minecraft olursa Minecraft videoları, olmaz.